Arkeologlar antik dünya hakkındaki yeni keşiflerle bizi sürekli şaşırtıyorlar. Evet, bazen tüm resmi tarih tam anlamıyla altüst olabilir. Örneğin, antik bir bilgisayar olarak ortaya çıkan şaşırtıcı bir mekanizma, bilim tarafından bilinmeyen insansı yaratıkların tuhaf kafatasları ya da tamamen modern astronotların kaya resimleri bulunabilir. Tüm bu mucizeleri bize kim bıraktı ve bilim neden bu fenomenlerin kökenini açıklayamıyor diye düşünmek zorundayız. Yunan mitolojisinde Perseus, Jüpiter ile insan kadın Danae'nin oğluydu. Mısır firavunlarının da tanrıların soyundan geldiği düşünülüyordu. Efsaneye göre Buda bile gökten inenlerle ormanda uyuyan bir köylü kızı arasındaki birliktelikten doğmuştur. Antik tanrıların antropoid türlerini sürekli olarak geliştirdiği gerçeği neredeyse tarihsel bir gerçek olarak kabul ediliyor. Onlar modern insanlığın atalarıydı. Tüm antik mitoloji, tanrılar ile insanlar arasındaki ilişkiye dayanmaktadır.